Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benimle bir gün geçireceksiniz. Şu an saatin kaç olduğunu bile haberim yok. Saat 3 gibi herhalde. Ben aslında ilk kalktım. Dersim vardı işte EBA'da. Sonra yeniden yattım. 3'te kalkmak ne ya? Zaten akşam ta 1'de midir 2 midir olduğunda yattım. Hadi neyse geçelim. İlk önce şu üstümüzü başımızı bir ceket giyip gelelim. Hadi gelin bakalım. Bir dakika arkadaşlar, bir şeyinize bakacağım. Şöyle göstereyim size. Tamam. Üstüme giyip geliyorum. Geldim. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce yatağımızın sizi koymak için şuraya sen ne işte. Anladınız siz. Uf. Yatak toplamak ya. Arkadaşlar saçımızı dağıtmışız. Sizinle beraber şöyle sizi şuraya koyuyorum. Görmüyorsunuz değil mi beni şu an? Görüyor musunuz? Tamam. Fön falan çok. Biraz bilgisi yapmış. Çıkartıyorum. Yere koyalım. Tamam. Böyle. Çok fazla fön olmayacak zaten. Nerede benim? Heh. Allah belanı ver. Gel buraya. Seni lanet olası pislik, gel buraya. Gelsene lan. Allah Allah. Şuna bak, inat etti gelmiyor. Of, arkadaşlar çok inat etti bu da. Şöyle mi? Kendime doğru tutmam lazım. Fazla ya. Şöyle bir üç tane şöyle yaptığımda tamam. Benim saçım hızlı şekilde oldu zaten. Sonra şöyle yaptım mı? Şöyle. Gördüğünüz gibi 2 dakikada. Şunları hemen koymam lazım. Şunu da çıkar. Sonra piştiğini yeniden takayım. Düştü, kapağı düştü. Şimdi sizinle biraz geçelim. 5 dakikanızı alıyorum. Tutuklusunuz oğlum. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar videom için, diğer videom için, yarınki videom için bunu aldım. Daha doğrusu bayağı yani pahalı. Daha yanında job, telsiz, bir de silah var. 20 lira. Tabii fiyatını da söylemezsek olmaz. 20 liraya aldım ben. Gidip şöyle kollarımıza çevirelim de. Yani bu aslında şey bir yere nereye takabilirim? Boş ver. Kalsın şöyle neye? Şuraya takayım mesela. Nereye?
Bakın bu mesela takma yeri. Yere sabitliyorsunuz şu şekilde. Ve eliniz orada kalıyor. Tabii ben şunu sıçtık. Açımı sokabiliyoruz ama çıkartamıyoruz. Şuradaki şeyi almam lazım. Hadi biraz daha aldım. Şunu açıyoruz. Şunun şarjörü. Tamam. Bunu açmamıza gerek yok. Bu zaten şöyle şöyle yapacağım. Oh, sert, bayağı sert. Başka tatları denememi istiyorsanız buna arkadaşlar like'ınızı azalttıkları için buna 5 like gelirse yani <laughs> çok az bir skor ama 5 like gelirse buna ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hadi lan 5 like da değil. 3 like. 2 2 2 2 2 2 like gelsin ya. Arkadaş bu kadar da değil yani. Arkadaşlar niye kimse bizi izlemiyor? Çünkü daha çok fazla videomuz yok bunda. Bayağı videomuz olduktan sonra. Bir de bu virüsten dolayı kimse izlemiyor bizi. Neden? Virüsten dolayı biz dışarıda video çekemiyoruz. Arkadaşlarımıza gidemiyoruz. Benim bir sürü arkadaşım var mesela. Yanlarına gidemiyorum. Gidemiyorum. Arkadaşlar gezme videoları istiyorsanız like atın. Belki denizde video çekebiliriz. Ve yüzmeyi birkaç sene oldu herhalde. Öğreneli bayağı oldu. Kombine bak, kombine bak. Şöyle uğurlu şeyimizi takalım. Nerede? Ölüm PUBG. Arkadaş bunu takmayı niye bu kadar seviyorum anlamıyorum ki. Arkadaşlar ben bunu böyle kullandığım için bu arada Spor Bakanlığı'ndan aldım işte. Düzeltelim. Tamam. Şu yakayı da düzeltelim de. Arkadaşlar hemen alıyorum size. Gördüğünüz gibi şurada şey var. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Geldim. Şimdi şu yatağı şöyle toplayalım. Şöyle biraz videolarımızı düzenlemeye çalışalım. Ses ayarları falan. Sizi de şöyle yanıma alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi ses ayarları yaparken beni izleyeceksiniz. İlk önce arkadaşlar size göstermeyeceğim. Biraz önünüze geçeyim. Şimdi şunu yaptık. Bir şimdi buna. Ondan sonra arkadaşlar bakın şu videoyu görüyor musunuz siz? Aynen. Şöyle biraz daha yakın. Çok pardon. Tabletim biraz şeyi bozuk. Bakın Mustafa'ya. Ses dediğimden bir şey anladınız mı? Bakın bir daha gösteriyorum. Gülüyor şurada. Bak.
Bunu anlayanlar <laughs> like atsın. Ben bile anlamadım. Arkadan geliyor, bir dakika. Arkadaşlar geliyorlar. He. Çözüm bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şuraya kadar var. Bak köşe kaldım. Bakın. Biraz daha.
Arkadaşlar delilendi, eline bakın.
Elinde arkadaşlar.
Aldı resmen.
Uf, çok ses gelmiş ama. Kamış aldı elini arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik.
Ense kapalı.
Ense kapalı.
Ensesine şak diye vurdum böyle. Bak. <laughs> Çok komik şey. Mustafa biraz erken kapatmış da. Yani ben tam bay bay diyecektim. Bak diye bağırmışım. Neyse bakalım ondan sonra şöyle kanalımıza gelelim. Arkadaşlar ben şunu yayınlayamadım, bakın hemen size de göstereyim. Şunu yayınlayamadım. Niye ki bakın. Kelle kedi. Yani. Arkadaşlar hangi kanal? Ben bir YouTuber olmadan önce çok izledim hangi kanalı mesela gördüğünüz gibi. Şunu dün izledim, bir de yeni video atmıştı. Heh. Bir bu bir de bu. Sonracıma bakalım. Videolar. Topluluk var hangi kanalda? Abi geçelim. Ana sayfaya bir. Lavlar üstünde yarış. Enes Batur. Ondan sonra işte bu. Oğuz Aslan. Zek King. Zek Kral diyor herhalde. Recep İvedik. Şahan Gökbakar tabi. Bakalım başka kim var? Bir sürü kişi var aslında. Pisi TV. Logan Paul da bir gün geçiriyorlar. Ah, ne yapacağımı bilmiyorum ya. Biraz konuşan kediler izleyelim değil mi? Değil mi? Bu kanalda like atmayı unutmayın. Bakalım hangi videolar var. 18. 18 çok güzel. Ben kaç kere izlerim?
Arkadaşlar, arkadaşlar size çok önemli bir haberim var. Konuşan kediler 18. Ne oluyor ya?
<laughs>
Arkadaşlar, konuşan kediler 18. Başlarım böyle işe.
Biraz sesini kıstım. Wow!
Hey baba, evde değişik bir kedi var.
Ben Tırmık XC75.
Oy.
Dünyayı ele geçirmeye geldim.
Oğlum bu nereden çıktı ya? Allah Allah, sen de kimsin?
Baba bu robot benim olsun mu?
Yaklaşmayın, çok tehlikeli olabilir.
Bana liderinizi getirin.
Baba minderinizi getirin diyor. Minder istiyor herhalde.
Ne? Minder mi? Lan minderi nereden bulacağız şimdi?
Görev iptal edildi. Dünyalı kediler çok şapşal.
Oo kanka hoş geldin ya, geç geç. Aa, Melike merhaba. Ay ne güzel kız. Sen de geç lan. Enişte hoş geldin, gel buyur. Bu kimdi ya? Geç hadi geç. Ya Minnoş bakıyorsun ama bak bu sefer bakmayacaksın, tamam mı?
Hadi bakmıyorum tamam, öbür tarafa bakıyorum hadi ya.
Bak karıştırıyorum.
Tamam çabuk ol biraz.
Bakalım bu sefer bulabilecek misin? Acaba burada mı?
40 yıllık toplumun kokusunu benden hiçbir şey saklayamaz. Hoppa.
Ya Minnoş ya. Müzik çok acayip değil mi kanka? Vallahi çok güzel de bizim kedi videosunda ne işimiz var onu anlamadım. Ben de anlamadım kanka, boş ver. Ortamlara akalım biz.
Oy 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 susamışım vallahi. <laughs>
Ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Şimdi böyle yağmur damlası gibi <laughs> ne içtiğimizi anlayamadık vallahi ya. <laughs>
Ulan bir suyu açmayı akıl edemedi damlacık beyinle. 2 saattir aç etti bizi burada. Lan oğlum İsmail artık vallahi çekeceğim şu bilgisayarın fişini ha. Lan nasıl çıkıyor lan bu? Ulan sabahtan beri bilgisayarın başındasın. Şunu çeksene. Lan oğlum ne yaptın lan, yapıştırdın mı bunu buraya? Ay çok şapşiksin ya Minnoş. Lan oğlum İsmail sana şimdi şipşak bir çarpacağım, o zaman göreceksin şapşik mi şipşak mı, nasıl çıkıyor lan bu? Ne? Ya sabah akşam bilgisayar, sabah akşam bilgisayar, iyice zombiye döndüm bunun başında. Şimdi seni Sabiha teyze söylemiyor muyum bak. Tırmık. Hoş, televizyonda çok komik bir şey var. Hey, televizyonda komik bir şey mi var? Geliyorum. Geliyorum. Oy, biraz zor oluyor ama gelmeye çalışıyorum. Tamam. Evet, bir tane kaldı. Yok. Oy. Ay çok komikti Tırmık, yetişemedim, bitti. Ama bu haksızlık ya. Hey bak şimdi sana ne göstereceğim. Televizyonu böyle tersten izleyince çok komik oluyor. Bak şimdi böyle önce ters dön ben. Uy. Bu kedi tam bir şapşal.
İlk deneme başarısızlıkla sonuçlandı. Sporcu ikinci denemesini yapacak. İkinci denemesinden de sonuç alamayan talihsiz sporcumuz son hakkını kullanıyor.
Güzel montaj yapmış ama.
Mahmut neredesin? Eyvah, sahip çağırıyor. Şu pencere kenarlarındaki sallanan garip ipler beni çok sinir ediyor. Geliyorum sahip. Oy. Gelemiyorum. İmdat. Kaldım ben burada. Miau. Anne.
Gel bakalım tatlı kedicik, banyo bitti.
Oy, ay, ne oluyor ya? Ya iyiydik böyle ya, ne güzel sıcak sıcak. Allah Allah, ben devam edeceğim banyoya. Hem bazı pirelerim tam olarak temizlenmiş sayılmaz. Oh.
Hadi artık tamam, gel buraya diyorum.
Ya ne oluyor ya, parasıyla değil.
Mi kardeşim?
Ya saçmalama, çık artık. Annem kızıyor.
Ya vallahi karışmam bak, üzerimde bir iki tane pire kaldı hala.
Ponçik bak, sabrımı taşırıyorsun artık.
Tamam tamam, hiçbir şey taşırmayacağım bak, taşırmıyorum tamam, bak böyle iyiyim ben. Uy.
İyi tamam Ponçik, yarın veterinere gidersin o zaman.
Komikti.
Allah Allah. Az önce elimde süpersonik bir basketbol topu vardı. Şöyle oynuyordum, böyle böyle yapıyordum. Ama topu göremiyorum şimdi. Nereye gittiyse çok hızlı galiba. Hah, işte oradaymış. Bak şimdi yakaladım.
<laughs>
Ay Minnoş Hanım, gerçekten saçlarınız harika oldu. 6,5 saat uğraştım ama gerçekten süper oldu. Minnoş Hanım. Ay, her sabah sporumu mutlaka yaparım. Biraz yorucu ama kendini zinde hissettiriyor. Tam işte orası Tekir.
Böyle iyi mi?
Yukarı yukarı, biraz daha yukarı.
Lan nasıl bastırayım, kediyim lan ben. Uy, şöyle çıkayım. Ulan bir doktora gitmedin ha.
Oy, o ne ya? Baba, baba karnında bir delik var. Hey baba, uyan uyan. Karnın delinmiş diyorum. Ben şimdi yapıştırırım onu, korkma.
Ey kedi nereye böyle?
Oy, sen de kimsin? Utanmıyor musun kedilere laf atmaya? Seni terbiyesiz kocaman kafa balık bozuntusu.
Ne oluyor ya, ben ne dedim ki? Uy aman abi dur.
Hey kedi, sana kaç kere söyledim seni bir daha bu mahallede görmeyeceğim diye.
Ya Fahri abi tamam kızma, anlıyorum ben seni ama sonuçta ben bir kediyim yani, seni kovalamam lazım. Arkadaşlar dalga geçiyor benimle.
Ulan başlatma arkadaşlarından, şimdi hepsini alır burada sıraya dizerim ha. Gel buraya diyorum, kaçma.
Ya Fahri abi sen beni yanlış anladın ya.
Ya kardeşim kaç kere söyledik, şunun yanına bir kaşık verin, bir şey verin ya. İlle elimizle mi yiyeceğiz bunu yani? Oy anam, bu ne lan? Oğlum fare mi lan bu? Abi sen hayırdır, nasıl bir faresin ya? Saygılar abi, yengeye hürmetler. Hay Allah'ım ya, 2 saattir düşünüyorum. Bu bizim şapşal köpek bugün neden daha da şapşal görünüyor acaba? Gıcık oluyorum şu kediye, tip tip bakıp duruyor, kesin bir pislik yapacak yine. Oğlum takma kulak mı taktın lan? Sana ne ya, yürü git başımdan. Sefil kedi.
Miyav.
Oy ne yapıyorsun ya Şevket abi, ödümü patlattın. Kedi sandım seni.
Lan hepinizi mahvederim. Yiyorsa teker teker gelin.
Oy lan ne oluyor ya? Lan dedem yine rüya görüyor herhalde.
Bir daha sizi bu mahallede görmeyeyim.
Ya vallahi bana hiçbir yerde rahat yok. En iyisi gidip başka yerde yatayım. Oy! Hey babalık, bana karşı mı geldin sen?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ninja olacağım ben, Japonya'ya gideceğim, kung fu yapacağım. Ay, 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 oy kafam. Kötülerin karanlık kabusu olacağım. Hemen.
Tövbe tövbe. Olmadı bu çocuk, olmadı.
Beğendin mi dondurmanı yavrum? Kurbağalı.
Ney? Lan kurbanlı dondurma mı olur?
<laughs> Bunu çok güzel yapmışlar. Neyse. Uzun mu süre oldu acaba? Bir dakika size bakayım bir şöyle. 15 dakika olmuş. Fazla bir şey değil ya. İzlerken hüp diye geçer. Neyse biraz konuşalım değil mi? Oh kafam. Bana lan. Tabanca. <laughs> İçi dalıymış. Şaka şaka. Neyse şöyle bakalım bakalım neler varmış. 8 izleyelim mi? <clears throat>
Anne çabuk kapıyı aç, çabuk, peşimde kocaman bir köpek var, beni yakalayacak şimdi. Anne kaç, kapıyı diyorum, köpek yaklaşıyor.
Ben biraz izleyip <clears throat> geri geleceğim.
Ha, vallahi yaklaşıyor, çabuk aç kapıyı.
Yeniden geldim. Hadi <clears throat> gidelim. Aslında şu an bitirmem lazım çünkü çok büyük bir sürü işim var. Daha odayı düzenleyeceğim. Bu videodan sonra bir video daha hazırlayacağım. Buna hazırlık yapmam lazım. Var da var yani. Bir sürü işimiz var. Bu videomuza sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.